Anlaştık ve rahat mı?
Anlaştık abi. Rahat abi.
Tamam, güzel. Şimdi yarışmamızın ilk ve en önemli kuralını söylüyorum. Hazırsan.
Hazırım abi.
Pekala. Her ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, asla ve asla şarkıyı kesme yok. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Güzel. O halde hanımlar beyler, Ersin için imkansız karaoke alkışlarınızla başlıyor.
Anlaşalım abi. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geç güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Anam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim, benim olasan, Ömer. Ömer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak? Her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer. Vay vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer. Vay.
Bravo.
He?
Dur bir tane.
Ah!
Allah. Ersin. Aman Ersin dur. Bir tane de ben alayım Ersin be. Canım çekti vallahi. Dur bir tane de ben alayım arkadaşlar.
Abi.
Şunu da sen kurtarayım.
Abi yandım, dur abi.
İyi misin?
Yanıyorum abi.
Neyse bunu sen kendin çek o zaman, ben şey yapmayayım.
Yok abi, ben de çek.
Çok acılı türkü dedin ya, bayağı bir acılı bir türkü oldu. İyi misin? Üfleyeyim dur seni. İyi misin?
Yanıyorum abi.
Yani o yargı ya biraz yanık yapar o, evet. Dur dur merak etme. Şimdi ben seni temizlemeye yollayacağım. Şunu istiyorsan kendin çek. Ben mi çekeyim?
Beraber çekelim.
Beraber çekelim. Sanki açılış yapıyoruz. Adama bak, beraber çekelim diyor ya. Çek işte bir yerden.
Bismillah.
Haydi bak. Bir, iki, üç, çek.
İrfan abi.
Çok güzel. Biz çekemedik. Demek ki biz yapamıyoruz. Güzelmiş. Peki gel şöyle bir ayağa alayım seni. Gel. Bir rahatla, bir serinle şöyle. Gel. İyi misin?
Abi yanıyorum.
Hiç hayatında bu kadar acılı, bu kadar